Arkadaşlar herkese selamlar. Almanya'dayız. Frankfurt'a geldik. Rüsselsheim'dayız. Opel'in merkezi. Niye geldik buraya? İşte şu bebek için geldik. Yeni Opel Corsa, daha doğrusu makyajlı Opel Corsa. Artık Corsa makyajlandı. Bütün detayları şimdi anlatıyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi. Evet, önce bakalım neler değişti. Aslında bildiğimiz standart Corsa'dan, yani güncel Corsa'dan farklı olarak sadece önünde farları değişti, tamponu değişti, şu öndeki ızgara değişti artık. Buna vizör ızgara, vizör tasarım ızgara diyorlar. Opel Astra ile birlikte hayatımıza girdi. Daha sonra Mokka'da gördük, Crossland'de gördük vesaire. Opel'in diğer modellerinde karşımıza çıktı. Yeni bir far tasarımı var. Gündüz farı değişmiş. Kısa ve uzun hüzmeli farlar da artık optik içerisinde. Yine zaten piksel piksel olduğunu şuradan üç tane çizgiden görebiliyorsunuz bakın. Dolayısıyla uzunları yaktığınızda karşıdan gelenlerin gözünü almayacak artık. Çok teknolojik bir otomobil olmuş. Yani tasarımla ilgili, en azından ön tarafla ilgili söyleyebileceğim şeyler bunlar. Teknik altyapıda önemli değişiklikler var. Zaten ondan birazdan bahsedeceğim. Hemen jantları göstereyim. Jantlarda bakın şuralar, buralar plastik ya da bakalit muhtemelen. Aerodinamik bir tasarıma sahip. Hemen lastik ölçülerini de söyleyeyim. iki yüz beş, kırk beş, on yedi ölçülerinde bir lastik setimiz var. Çift renk tavan görüyoruz burada ama asıl güzelliği bu çift rengin aslında Corsa elektrik cam tavanlı. Elektrikli otomobillerde biliyorsunuz içeride dışarıdan gelen ısıyı yalıtabilmek için cam tavan kullanımından kaçınıyor üreticiler ama Corsa Elektrik'te iç mekanı daha geniş göstermek amacıyla muhtemelen cam tavan tercih edilmiş. Şurayı da gösterelim. Artık yüz kilovatlık D C şarj hızına sahip. A C şarj kapasitemiz hala on bir kilowatt. Bunu Avrupalılar on bir kilovatı kullanmaya devam ediyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki ya yirmi iki kilowatt çıktı artık. İşte Zoe'de kullanılıyor. Utanmıyor musunuz on bir kilowatt <laughs> kullanmaya diyenleriniz belki olabilir. Onu da şöyle açıklıyorlar. İşte diyorlar ki efendim vay efendim niye kullanılmıyor? Abi selamlar. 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 Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun size de. Sağ olun. Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Almanya'da hayranlarımız var görüyorsunuz. <laughs> Burada da tanınıyoruz. <laughs> Ha, neyden bahsediyordum? Ha, A C'den bahsediyordum. Şimdi A C şarj kapasitesi on bir kilowatt dedim. on bir kilowattı niye tercih ediyorlar? Aslında Avrupa'da on bir kilowatt'a teşvik var. Çünkü insanların evlerinde otomobillerini şarj ederken yirmi iki kilowattla şebekeye çok fazla yüklenmesini istemiyorlar. Evet, elektrikli otomobillerin artık önümüzdeki dönemde çok fazla kullanılacağı aşikar. Yani bundan <laughs> kaçış yok. Bence güzel de bir şey. Yani kaçmamız gereken bir durum da değil ama kimilerine göre biliyorsunuz içten yanmalı motorlar hala işte krallığını devam ettirecek diye inananlar var. Yazık, ne diyelim. Onlar da kendilerini öyle avutuyorlar. Dolayısıyla on bir kilowatt'a teşvik olduğu için Avrupalı üreticiler on bir kilowattı kullanmaya devam ediyor. Tabii ki Renault gibi, işte Togg gibi günümüzde pek çok otomobil, işte B M W tarafı da mesela Mini'de yeni işte i X bir'de olsun, yeni gelecek Mini Countryman'de olsun, onlarda da yirmi iki kilowattlık A C'ler opsiyonel olarak sunulacak. Ha nedir? Yani yirmi ikileri aslında opsiyonel olarak sunuyorlar. Evet, Zoe gibi standart olarak sunanlar da var ama Genel olarak Avrupalı üreticilerin yaklaşımı bu. Hazır şu kapağı açmışken bataryalarından bahsedeyim. elli bir nokta iki kilowattlık, muhtemelen bu kırk dokuz elli kilowattlık bir kullanılabilir batarya kapasitesi var. Bununla birlikte dört yüz beş kilometrelik bir W L T P verisine göre tabii ki bunlar. Ortalama tüketiminde on dört nokta iki kilowatt olarak veriliyor. on dört nokta iki kilowatt baktığınız zaman, aa, bu arada üç kişinin bagajı var ha. Ben de bir elektrikli otomobil kullanıcısı olarak size de fikir vermesi açısından bunu özellikle bastırarak söylüyorum. Yani ben de Zoe ile işte on üç, on üç buçuk, bazen on dört kilowattlık. Benim Zoe'de kullandığım motor doksan iki beygir gücünde ama burada artık yüz elli altı beygirlik bir güçten bahsediyoruz. Bagaj açıkken motordan bahsetmem şahane değil mi? Motorundan bahsediyorduk. Şimdi yüz elli altı beygir güç ve iki yüz altmış beş Newton metre tork üreten bir motor var kaputun altında. Hadi kaputa da bakalım ya hazır gelmişken. Böyle geçiyorum, önüne geçmekle olmaz. Şöyle tık geldik. Hop, neredesin? Aa, buradaymış. Bakmadan yapıyor. Bak B M W bak. B M W'den alışkanlık. İki kere çekeceksin. Bakalım tek elle açılıyor mu? Yok. Açılıyor vallahi, açtım. Amortisör var mı? Yok. Aa, tertemiz. Böyle sıfır otomobillerin böyle kaputunu açınca her şey böyle kımıl kımıl güzel görünüyor ya. Çok hoşuma gidiyor. yüz elli altı beygir güç, iki yüz altmış beş Newton metre tork üretiyor. Hop bıraktım. Bununla birlikte teknik verileri şöyle sıralayabiliriz. yüz elli kilometre son hızı var. Sıfırdan yüzde sekiz nokta bir saniyede çıkıyor. sekiz nokta bir saniye bundan on beş yirmi yıl öncesinin G T I otomobillerine eşdeğer bir performans anlamına geliyor. Keyifli bir sürüş vaat ediyor. Henüz direksiyona geçmedim. Yani tam manasıyla kullanmadığım için size yalandan "Vaa acayip hızlı ha" falan demeyeceğim. Corsa tabii Türkiye'ye sadece elektrik motorla gelmeyecek. yetmiş beş beygir, yüz beygir ve yüz otuz beygir gücünde benzinli seçenekleri de bulunacak. Corsa yazısını artık görüyoruz. Bu E logosu yanlardaydı diye hatırlıyorum. B sütununda kullanılıyordu. Şimdi arkaya da taşınmış. Burada böyle komple bir black paket gibi böyle şey yapmışlar. Siyah boyalı. Güzel. Bu arada bu Nardo grisi renk de çok yakışmış Corsa'ya. Buradaki bütün test otomobilleri bu renk bu arada. Onu da söyleyeyim. Demek ki Corsa, Opel bu renge inanıyor. Hemen arabanın içine geçiyorum. Hızlıca içinde anlatıyorum size. Sonra da kısa bir sürüş yapıyoruz. Şimdi içeride de tabii teknolojik yeniliklerinden bahsetmek istiyorum. Bir kere malzeme kalitesi zaten değişen bir şey yok burada. Yani makyajdan önceki versiyonla aynı. Kapı içlerinde bu süet gibi, daha doğrusu alkantara dediğimiz malzeme kullanılıyor. Ben de bilmiyordum. Nefes alabilen bir kumaş olduğu için ve çok hafif olduğu için yarış otomobillerinde kullanılıyor ve artık tabii ki, daha doğrusu yarış otomobilleriyle bizim hayatımıza girdi. Artık tabii ki günümüz otomobillerinde de kendisine yer buluyor. Ama burada güzel detaylar var. Mesela bu Corsa'nın paspası, Corsa elektrik olduğu için Corsa E diye bu logoyu buraya bile işlemişler. Sürücü koltuğunda artık masaj var. Bu otomobilde neler olacak, yani donanım anlamında neler sunulacak bilmiyorum ama en son Türkiye'ye gelen elektrikli versiyonda dolu donanımla getirilmişti, onu hatırlıyorum. Bu direksiyon bana biraz yeni gibi geldi. Yani sanki şu kabartma, şu çıkıntılı kısım yoktu gibi hatırlıyorum. Yanılıyorsam yorumlara yazarsınız. Burada zaten işte adaptif cruise kontrol ile ilgili her şeyi görebiliyoruz. Aynı zamanda direksiyon ısıtmamız dahi var burada. Ee, sağ tarafta müzik sistemi ile ilgili kumandaları görebiliyoruz. Direksiyon çapı bu arada güzel. Yani mesela Peugeot iki yüz sekizde bunlar Corsa ile iki yüz sekiz Platform kardeşleri. iki yüz sekizdeki küçük direksiyon kimin hoşuna gitmiyor. Ben seviyorum. Yani daha sportif hissettiriyor. Bunda daha rahat kullanılabilen ince yapılı bir simit tercih edilmiş. Ekranımız da bu şekilde. Şimdi ekranla ilgili şunu söyleyebilirim. Şunu otoya alayım. Ha evet, farlar açık olduğu için gece modunda biraz daha kısık çalışıyormuş ekran. Burada dokunmatik hassasiyeti gayet güzel çalışan dev bir ekran kullanılmış. Şöyle ana ekrana hızlıca dönebiliyorsunuz. Opel'dekine, Astra'dakine benzer bir arayüz var. Burada işte widget'larla böyle değiştirebiliyorsunuz. Bakayım en sona geldiğimizde ha böyle gösteriyor. İki tane ana ekran var. Burada klima ile ilgili kısmı tıkladığınızda hemen erişebiliyorsunuz. Bu arada klima demişken klimanın aşağıda fiziksel olarak tuşlarının olması da harika. Artık yeni kablosuz şarj var. Koltuk ısıtmamız var. Direksiyon ısıtma olduğunu zaten söylemiştim. Menünün de kullanımı güzel. En azından ekranın hassasiyeti çok iyi ayarlanmış. Renkleri çok güzel. Bu arada yansımayı önlemesi açısından bakın belki görebiliyorsunuzdur. Ekranın üzerinde mat bir kaplama var. Burada böyle seramik gibi beyaz bir yüzey kullanılmış. O da çok güzel. Şurada araçla ilgili A D A S sistemlerini, yani aktif güvenlik sistemlerine de hızlıca ulaşabileceğiniz bir araç tuşuna yer verilmiş. Bu da işinizi kolaylaştırıyor. Zaten burada da adaptif cruise kontrol devreye aldığınızda şerit takip sistemini devre dışı bırakabileceğiniz bir tuş yer alıyor. Vitesimiz zaten artık iToggle P S A modellerinden, P S A diyorum hala, yani yaşlı olduğumu buradan anlayın. Stellantis. Stellantis modellerinden alıştığımız yeni iToggle vites seçici burada. Artık B modu da var. Gerçi önceki versiyonda da vardı ama artık B modu da var. <laughs> Burada bir elektromekanik park frenimiz var. Burada da sürüş modlarını değiştirebiliyorsunuz. Bakalım neler varmış mod. Spor, normal ve eco olmak üzere üç farklı modu var. Kocaman bir cam tavan var. Tabii ki bu açılmıyor. Sabit ama perdesini de, perdesini de böyle elinizle ayarlayabiliyorsunuz. Ulaşması kolay. Küçük bir otomobil tabii, B segmenti ama mesela şu göğüs kısmını çok güzel kullanmışlar. Sağda oturan yolcu için maksimum ayak mesafesini sunabilmesi açısından bunu böyle içeri gömmüşler. Bu eski iki yüz sekizden beri böyle. Zaten dediğim gibi az önce bu otomobil Peugeot ile aynı platformu kullandığı için benzer özellikler gözümüze çarpıyor. Bakalım arkada durum nasılmış, hızlıca onu da göstereyim size. Bak biraz üzüyor bu. Bu biraz üzdü. Bu biraz üzdü. Ama değmiyor. Gerçekçi olalım. Kafalığımı da kaldırdım. Bak bir parmak giriyor girmiyor. Değmiyor ama. Ayaklarım da altına giriyor. Yani şehir içi otomobil olduğu için bu. Bunları normal karşılamak lazım. Az önce üzdü diye espri yaptım ama sonuçta Zoe'de de aynı şeyleri yaşıyorum. Gerçekçi olmak lazım. Bu otomobilden bacak bacak üstüne atacağımız bir iç mekan beklemek hakkaniyetli olmaz. Burada iki tane U S B Type-C çıkışımız var. Bu güzel olmuş. Babalar, anneler. Arkada güzel izofiximiz var. Bunlar önemli detaylar. Fermuarlı olması bence güzel değil. Güzel değil derken kırılmaya, şu fermuarlar kırılmaya çok müsait. Kapaklı bir mekanizma olmasını tercih ederdim fermuardan ziyade. Evet, arkadan da böyleydi. Fazla uzatmadan sürüşe geçelim. Sürüş esnasında da otomobilin özelliklerini sizinle paylaşacağım. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bir gelişme oldu. Hemen böyle yola çıktım gibi oldu ama sizinle bir detayı paylaşmak istiyorum. Otomobilin fiyatları belli oldu. Hazır mıyız? Hemen burada sizinle fiyatları paylaşıyorum. Şurada hemen sağa çekeyim. Otomobilin zaten bir nokta iki atmosferik yetmiş beş beygir, bir nokta iki turbo benzinli yüz ve yüz otuz beygirlik seçenekleri olacağından bahsetmiştim videonun başında.
Türkiye'ye bir nokta iki yetmiş beş beygirlik benzinli motorlu versiyon sekiz yüz seksen bin dokuz yüz T L'den başlayan fiyatlarla satışa sunuluyor. Corsa elektriğin fiyatı da bir milyon yüz yetmiş beş bin dokuz yüz T L olacak. Bizim şu anda kullanmış olduğumuz bu yüz elli altı beygirlik versiyon Türkiye'ye daha sonra ithal edilecek. Türkiye'ye gelecek olan versiyon yüz otuz altı beygir gücünde olacak. Yani makyajdan önceki versiyonda kullanılan motor gücü Türkiye'ye gelecek ilk elektrikli seçeneği oluşturacak. Tork tarafında bir değişiklik yok. Torkumuz yine iki yüz altmış Newton metre. sıfır yüz hızlanmamız sekiz nokta iki saniye. Bu yüz elli altı beygirlik versiyonda da sekiz nokta bir saniye. Yani sıfır nokta bir saniyelik bir fark var arada. O hissedebileceğiniz bir şey değil zaten ama menzil tarafında bir düşüş var. Bu motorla birlikte daha küçük bir batarya geliyor. Dolayısıyla menzilimiz üç yüz elli dört kilometre olarak veriliyor ki bu yüz elli altı beygirlik versiyonda daha geniş bataryaların kullanılmasıyla birlikte bu menzil dört yüz beş kilometreye kadar çıkıyordu şehir içerisinde W L T P verisi olarak. sekiz yıl yüz altmış bin kilometrelik bir batarya garantisi sunuluyor bu otomobille birlikte. Dediğim gibi yirmi beygir daha kısık bir versiyonla geldiği için elli kilowatt saatlik bir bataryaya yer veriliyor bu versiyonda. sıfır elli hızlanması iki nokta sekiz saniyeymiş bu arada. yüzde yirmiden yüzde seksene de yirmi beş dakikada şarj oluyor yüz kilowattlık D C şarj cihazı ile birlikte. İç mekanla ilgili de yine atladığımı düşündüğüm kısımları da yola çıkmadan hemen sizlerle paylaşayım. Burada yedi inçlik bir ekran var. Onları da şuradan sinyal kolunun ucundaki yerden çevirerek değiştirebiliyorsunuz. Çok bence yavaş değişiyor. Yani makyajlı versiyonda bu kadar işte hassas ekranlardan falan bahsettiğimiz bir noktada bu ekranın ben bir tık daha çabuk değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani basıyorum. Mesela şöyle göstereyim. Şu an işte sade bir ekran var. Navigasyon ekranı seçtim. Neredeyse altı yedi saniye sonra bir karşıma çıkıyor seçtiğim ekran. Bunun bir tık daha hızlı olmasını isterdim. Burada da on inçlik bir ekran var. Zaten bunun bu parlaklık önleyici özelliğinden vesaire bahsetmiştim ama asıl önemli kısım şu. Bu hassasiyetinin, bu hızlı çalışmasının ardında yatan şey Qualcomm'un yeni geliştirdiği bir işletim sistemini, daha doğrusu işlemciyi kullanıyor olmasıymış. Onu da öğrendik. Qualcomm'un, hatta net olarak da söyleyeyim, Qualcomm Technologies'in entegre Snapdragon Cockpit platformu. Yani Snapdragon biliyorsunuz, yani bilmeyenleriniz varsa onlarla da paylaşmış olalım. Cep telefonlarında son dönemde işte kullandığımız özellikle iyi Android telefonlarda karşımıza çıkan kaliteli bir işlemci. Snapdragon Technologies cep telefonlarının, mobil cihazların dışında aynı zamanda otomobil ekranlarına da girmeye başladı. Biliyorsunuz zaten artık teknoloji ve otomotiv sektörü inanılmaz bir şekilde iç içe geçmiş durumda. Teknoloji endüstrisinde büyük bir isim yaratmış markalar da artık otomotivin içerisinde kendilerine yer bulmaya çalışıyorlar. Keza biliyorsunuz Huawei bile artık otomobil üretecek seviyeye geldi. En azından multimedya tarafıyla dokunmuş. Yine kişisel görüşüm. Evet, sadelik güzel, hoş ama yani sanki böyle eski bir televizyon arayüzüymüş gibi geliyor bana. Yani şu çizgi çizgi şeyler yerine daha güzel bir fon, daha güzel bir zemin belki kullanılabilirdi. Yani şu geçiş grafikleri daha yaratıcı olabilirdi diye düşünüyorum. Siz de yorumlarınızı belirtirseniz sevinirim deyip yola çıkıyorum. Hadi bakalım şuradan bir manevra yapalım. Şimdi bu otomobil bir şehir otomobili madem, o zaman bir manevra kabiliyetine bakalım. Dönüş çapı on bir metrenin altında ama Direksiyonun bu arada yumuşaklığı gayet güzel, yani o tarafta hiçbir problem yok. Hatta sürüş modumuzu da Eco ile başlatalım. Gayet rahat bir şekilde direksiyonu, özellikle muhtemelen kadın sürücülerin radarında olan bir model olacağını düşünüyorum Corsa'nın. Rahatlıkla kullanabilecekleri bir otomobil. Ben şimdi B modunu aldım. B modu ne demek? Tek pedallı otomobili kullanmanıza imkan tanıyor. Şimdi otuzda gidiyordum. Ayağımı tamamen gazdan çektim. Bakayım gerçek manada tek pedallı kullanabiliyor muyuz? Tamamen durdurmayacak muhtemelen. Bu süratte devam ediyor. Evet, saatte dokuz kilometre hızla devam ediyoruz. Tamamen durmuyor. Bunu anlamış olduk. Basıyorum, devam ediyorum. B modunun bir güzelliği şu, yani sıkışık trafiktesiniz, biraz böyle dur kalk trafiktesiniz. En azından freni kullanmadan otomobili yavaşlat-, yavaşlatmanızı, artı bu yavaşlama esnasında ortaya çıkan kinetik enerjiyi de bataryalarınıza enerji olarak yeniden kazanmanızı sağlayan bir sistem. Tutorials var. Mesela burada şerit takip sisteminin nasıl çalıştığını anlatan bir bölüm yapmışlar.
Lane keeping lane ten indicator to prevent intervention of the function.
Evet, yani otomobile diyelim yabancısınız. İlk defa bindiniz. Bu tutorial'ları izleyebiliyorsunuz hemen. Heh, bakın durdum. Ne işe yaradığını buradan görebiliyorsunuz.
Steering wheel, it will warn you with a message and a warning tone. For safety reasons.
Kameranın çözünürlüğü çok iyi. Bakın şöyle göstereyim. Umarım görebiliyorsunuzdur buradan. Sadece bakayım, ön kameramız yok. Evet. Geri kameranın hafızaya aldığı görüntülerle birlikte üç yüz altmış derecelik bir kamera oluşturuluyor burada. Şurada mesela bir su damlası var. Bu su damlası sanki arabanın parçasıymış gibi görünüyor bu sebepten. Eco modunda tamam, sen, sen bir sus artık.
Function, system button.
Teşekkürler yardım için. Çok sağ ol. Eco modunda daha önceki versiyonlarda işte doksan beygire düşüyordu. İşte Comfort'ta yüz on beygir oluyordu. Spor'da yüz otuz altı beygir oluyordu. Burada da muhtemelen öyle bir sıralama devam ediyordur diye tahmin ediyorum. yüz kilometrelik bir yol yapmışız. on yedi nokta üç kilowatt saatlik bir tüketimimiz olmuş. Tam yüz yazıyordu bu arada sıfırlarken. Pişman oldum sonra sıfırladığıma. Neyse, problem yok. Şimdi ben de birkaç dakikada ulaşacağım. Karma bir tüketim yapmaya çalışacağım. Sonuçta Almanya'da biliyorsunuz yani burada hız sınırları çok net. elli kilometre, yetmiş kilometre. Dolayısıyla <laughs> Türkiye'ye göre çok gerçekçi bir sonuç çıkmayacağı için ben böyle arada spor modda onu dengelemeye çalışacağım. Biraz daha gerçekçi bir kullanım olsun diye bizim oralara uygun şekilde. Şimdi gürültü tarafına gelmek istiyorum. Yalıtımı çok başarılı otomobilin. Bence başarılı. En azından elektrikli otomobile biliyorsunuz işte dışarıda çok fazla ses normal şartlarda, içeride ses olmadığı için daha çok böyle kulağa batabiliyor. Burada biraz daha böyle e, yalıtıma çalışıldığı net bir şekilde anlaşılıyor. Çünkü tekerlek gürültüsü yağmurlu bir havada ilerlememize rağmen yok denecek kadar az, düşük bir seviyede. Dolayısıyla tekerlek yuvarlanma sesi bence çok başarılı. Bunu otoyol hızlarında da deneyimledik zaten. yüz yirmi yüz otuz kilometre süratlere de çıktık. Hız limitinin kalktığı yerlere de girdik ama zaten bu otomobilin kendinden bir limiti var. Yani hız limiti koysan ne yazar? Gayet başarılıydı. Rüzgar tarafında da iyiydi. Yani sanki camlarda da böyle bir tık daha kaliteli bir yalıtım kullanılmış gibi geldi bana. Bilmiyorum onu nasıl başardılar ama belki vardır. Belki de tamamen psikolojik olarak bana öyle geliyordur ama ben en azından Hislerimi sizlerle paylaşıyorum. Ama şunu söyleyebilirim, yani biz yüzde doksan dokuz doluydu batarya yola çıktığımızda. Şu an yüzde altmış yediye gelmiş ve işte otomobilin son yapmış olduğu kullanıma göre bilgisayarın vermiş olduğu değer yirmi iki kilowatt saat seviyesinde, yirmi iki yirmi üç kilowatt saatler cevi-, ceviyesinde konuşamam. Herhangi bir ses yok. Yani otomobil içerisinde spor modda olduğunuzu gösterin ama böyle bayağı şu an patinaj çeke çeke uzadık. Tekrar yavaşlayacağım. Size tekrar göstereceğim. Şu B modundan çıkayım. Uzun yolda B modunu kullanmanıza gerek yok. Sıkışık trafikte B modunu kullanmanızın size faydası var. Tekrar seksen kilometreden yüze hızlanacağım. Bastım ve yüz. Bayağı iyi. Yani elektrikli otomobillerin esnekliği konusunda zaten hiçbir şekilde tartışmıyoruz. O artık kendisini net bir şekilde kanıtlamış durumda. Evet, Corsa'dan performans bekliyorsanız da yapmanız gereken şey bu. Elektrikli Corsa'nın bir rally versiyonu da yapmışlar. Az önce teknik arkadaşlardan bilgi aldık. Rally aracı yüz otuz altı beygir gücünde. Bu otomobilin tabii farkı şu. Normal Corsa'dan iki yüz kilogram daha hafif bir şekilde tasarlanmış. Birazdan içine ben geçeceğim. Ama geçmeden önce şöyle bir etrafına dönüp size de göstermek istedim. Motor ve aktarma anlamında hiçbir değişiklik yapmamışlar. Dolayısıyla performansının da yeterli olduğunu göreceksiniz dediler. Birazdan içine geçeceğim. Bakın, duyuyorsunuzdur sesleri. Oo, <laughs> bayağı eğlenceli görünüyor yalnız. İnanılmaz bir ses çıkıyor. Bakar mısın? Bayağı yan dönüyor. Yani önden çekişli olmasına rağmen. Abi çok eğlenceli görünüyor. Bir dakika. Ben hemen gideyim. Şimdi tabii bunun için bir kask takmamız gerekiyor. Kask ve Hans verecekler. Onun için de böyle bir takım verecekler. Bakalım. Hi.
Hi.
Let me put it here. Yes. Okay, there we go.
Yes, yes, this one.
Yes. Ah, yeah, yeah, yeah. Maybe it will be better for me. Yes, you're right.
Put this on the chair.
Yeah, thank you so much. Should I put on the hands first or the helmet?
Uh,
Okay. Önümüzü görelim. Hello.
Servus, hey, how are you?
Fine, and you?
Fine, perfect. It's now a little bit warm, but when it's wet, you um, you have some problems to warm up the tires. Or uh, here we have a sound uh, option.
Yeah, of course. Is it? Uh-huh.
When we put this, now is the sound on. It's only only for the viewers that they that they hear.
Ha. Sesi buradan açıyor.
Yes, <laughs> that they hear us.
<laughs> Woo.
İnanılmaz. Thank you so much. It was, it was great.
Perfect, that's great.
Thank you.
Yeah, perfect.
Ah, inanılmaz bir deneyimdi. Dur kaskımı çıkarayım da öyle konuşayım. Gerçekten çok keyifliydi ya. Yani <laughs> sadece iki yüz kilo hafiflemeyle bu kadar performanslı olmasını açıkçası hiç beklemiyordum. Yani işte ağırlık, hafiflik daha doğrusu her şeydir diye boşuna demiyorlar. Edition Opel Corsa Türkiye'ye üç farklı donanım seçeneğiyle gelecek. Edition, G S ve Ultimate olmak üzere üç farklı donanım paketi var. Ben bu otomobili alır mıyım? Ben bu otomobili alırım ama şahsen yüz elli altı beygirlik versiyonu almayı tercih ederim. Eğer arada çok büyük bir fiyat farkı olmayacaksa o versiyonu almayı tercih ederim. Sebebi de şu, hem batarya tarafında daha fazla kapasite sunuyor bana. Dolayısıyla daha uzun bir menzil vaat edeceği için bana ben yine yüz elli altı beygirlik versiyonu almayı tercih ederim. Corsa bence bu haliyle çok daha yakışıklı bir otomobil olmuş. İçeride hissettirdikleri kalite anlamında yani Astra'dan geri kalır hiçbir yanı yok iç hacim dışında. Ama siz de zaten bir B segmenti otomobil alıyorsunuz ve sınırlarınızı artık bu noktadan sonra biliyor olmanız gerekiyor. Yani verdiğiniz parayla karşında ne aldığınızı bildiğiniz bir otomobili satın alıyorsunuz. Ve bu segmentte elektrikli bir otomobil alacak olsam evet Corsa'yı düşünebilirdim. Nebune skoru verecek olursak ben on üzerinden yedi buçuk veriyorum Corsa elektriğe. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Artık kanalımıza abone olduğunuzu farz ediyorum. Değilseniz de lütfen abone olmayı, çan simgesine tıklamayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.